Merhaba arkadaşlar, yine karşınızdayım. Yine güzel bir el feneri, yine söz verdiğim gibi, shorts videoda gösterdiğim gibi mükemmel bir el fenerini size tanıtmak için buradayım arkadaşlar. Fenerimiz Wurkkos T S otuz S Pro. Ee, ciddi manada güzel bir fener. Zaten görüyorsunuz maksimum gücü altı bin lümen diyor ve maksimum atımı da bin seksen altı metre arkadaşlar tamamen. Bu fener nasıl bir fener derseniz arkadaşlar, genel kullanım feneri, yani taktik fener değil. İşte, e, zoomlu vesaire fener de değil, dalış feneri de değil. Bu fener tamamıyla arkadaşlar günlük kullanım ve genel kullanım diyeyim aslında. Genel kullanım ve genel kullanım için de, e, fazla bir fener. Yani ciddi fazla bir fener. Kutumuz da arkadaşlar gerçekten güzel. E, harika bir kutu içerisinde geliyor. E, Wurkkos bu kutunun kalitesinden hiç ödün vermemiş. Gördüğünüz üzere burada manyetik, e, mıknatıslarla beraber kutu kapanıyor. Kutunun, e, şekli güzel, içeriği güzel arkadaşlar. Burada kutuyla alakalı ne, ne var, fenerle alakalı bir, e, kullanıcı kılavuzumuz var. Arkadaşlar sonradan içinden, e, fenerimiz çıkıyor ki, e, korunaklı bir şekilde de arkadaşlar gördüğünüz üzere korunaklı bir sistem de yapmışlar fenerimiz için. Bunu bu şekilde feneri koyduk kenara. İçinden ne çıkıyor derseniz arkadaşlar, lanyard ve yedek O-ringler çıkıyor. Ve arkadaşlar ne çıkıyor içi-, içerisinden? Type-C kablomuz çıkıyor. Fener kendi üzerinden şarj edilebiliyor. Type-C kabloya da bakacağım arkadaşlar bundan sonra şu şekilde kabloya bakıyorum. Yumuşak plastikle üretilmiş. Sağlam, çok fazla hemen kırılacak bir kabloya benzemiyor. Bunu da göstermiş olalım. Şimdi arkadaşlar ne yapalım? İşte fenerimiz burada. Canavar fenerimiz, e, ciddi manada gerçekten güzel. Hemen, e, kutumuza geçelim. Kutumuzda, e, üzerinde de bazı bilgiler var. Onları vermeye başlayalım. Evet arkadaşlar, kutumuzun dış kabı bu şekilde. E, bilgilere hemen geçelim. A-, Arkadaşlar fener hem ramping moduyla hem de, e, stepped, e, yani stepped ya da ne derler, step diyebiliriz pardon. E, yani adımlarla da gidebiliyor. E, burada nelerimiz var? bir lümen, beş lümen, on beş lümen, kırk beş lümen, yüz on lümen, dört yüz seksen lümen, e, bin yedi yüz lümen ve altı yüz lümenlik adımlar halinde fenerimiz gidebiliyor arkadaşlar. E, bunu bu şekilde söyleyeceğim. Zaten, e, kırk günden bir buçuk saate kadar, bu bir buçuk dakika demiş. E, burada bir, e, hata vardır. Yani bir buçuk dakika altı bin lümende sonra mı devamı geliyor bilmiyorum. Ama burada bir, e, yazım hatası da olmuş olabilir arkadaşlar gördüğünüz üzere. Çünkü bu, bu dört üç nokta sekiz dakika minute değildir asla. E, o yüzden bir hatım burada, e, yazım hatası olmuş olabilir. Arkadaşlar bin seksen altı metre veriyor ve iki yüz doksan beş bin kandela süper bir değer arkadaşlar. Ben, e, feneri test ettim. E, testten sonra, e, bu videoyu yapıyorum. Gerçekten şaşıracaksınız. Feneri bu tanıtımını baştan sona gerçekten izleyin arkadaşlar. Fenerimiz I P altmış sekiz sertifikasına sahip. E, bir metre düşme, e, darbeye dayanıklı. bir metre düşmeden. beş yüz elli dört metre yazıyor. Bu yazım hatası mı acaba, yoksa arkadaşlar, e, etkili menzil mi bilmiyorum. Etkili menzil de olabilir. E, bu da bir, e, ihtimal. Ama bilginiz olsun. Normalde bin seksen altı metre ve benim ölçümlerim de o şekilde çıktı.
Fener arkadaşlar yüz elli yedi nokta iki milimetre, e, altmış bir milimetrede, e, kafa çapına sahip. Kafa çapının büyük olması zaten uzak atım anlamına geliyor. iki yüz altmış beş gramlık bir el feneri arkadaşlar. E, fenerimiz ciddi manada iyi gerçekten. Şimdi fenerimizi, e, elimize aldık arkadaşlar. Ne diyoruz fenerimiz için? Genel kullanım feneri. Fark ettiyseniz tek tuşlu. E, buradan lanyard e, bağlama noktası var arkadaşlar. E, fenerimizin kafa çapını görüyorsunuz ve içine bakıyoruz. Arkadaşlar bu fenerin asıl olayı içinde saklı. İçindeki led arkadaşlar S B T doksan nokta iki. E, şu an piyasada tek başına en yüksek gücü verebilen ya da şu şekilde söyleyeyim, en yüksek gücü en iyi atım noktalarına verebilen, e, led modülü bu arkadaşlar. Çünkü kendisi ufak. Ledin çapını görüyorsunuz, boyutunu görüyorsunuz ama altı bin lümen veriyor. Bazı fenerlerde altı bin dört yüz, bazı fenerlerde yedi bin lümen verebilen bir led modülü. Zaten bu fenerin arkadaşlar olayı da gerçekten bu. Şimdi arkadaşlar fenerimiz yirmi bir yedi yüz, e, pille çalışıyor ve Wurkkos içerisinden, e, kendi pilini çıkartıyor. İçerisinde kendi piliyle beraber geliyor Wurkkos'un. Bu pili de test ettim. Birazdan zaten onu da size söyleyeceğim arkadaşlar. E, beş bin mahlık, e, üç nokta altı voltluk bir pil ile geliyor arkadaşlar. Şimdi pilimizi de yerinde taktıktan sonra, e, bazı bilgileri vereceğim. Bu bilgilerden biri arkadaşlar Android iki, e, işletim sistemine sahip. Yani yine Simple Mod ve, e, Advanced Mod var. Yani gelişmiş ve basit mod. Şu an basit modda arkadaşlar. Şöyle tuk tuş, e, tuşa bastığınız anda arkadaşlar bu güzelce açılıyor. Ardından, e, uzun basıyorsunuz. Ramping modda şu an. Uzun basarak, e, istediğiniz seviyeye getirebiliyorsunuz. Maksimum seviyesi arkadaşlar Ramping modda bin yedi yüz lümen. E, turbo yani altı bini geçmek istiyorsanız çift tıkladığınız anda da arkadaşlar altı bin lümene fenerimiz hemen kendisini geçiriyor. Arkadaşlar bir de yani fener boyut olarak çok iyi. Yani bu boyutta, e, bu kalitede bir fener, bu atım mesafelerinde, bu güç, bu güçte bir fener, e, neredeyse yok. Yani şu ana kadar benim test ettiğim fenerler içerisinde boyut olarak, güç olarak, e, atım olarak en iyi fener diyebilirim arkadaşlar. Muhteşem bir fenerle karşı karşıyayız. Evet, gördüğünüz üzere burada da zaten, e, Type-C kablo girişimiz var. Buradan da fenerimizi şarj edebiliyoruz. Şimdi arkadaşlar kullanıcı kılavuzumuzu getireceğim. Kullanıcı kılavuzumuzdan Advanced Mod, Basit Mod neler var içerisinde onları hızlıca göreceğiz. Evet arkadaşlar, kullanıcı kılavuz-, kılavuzumuzu getirdik. Android iki, e, Simple, e, Mod ve Advanced Mod. Simple modlarla Advanced Mod, e, arasında geçişleri arkadaşlar, e, bu şekilde on tane, e, basılıp, e, onuncuda, e, hold yani kitlerseniz, uzun basarsanız, e, Advanced moda, on tane basıp, e, direkt yani klik yaparsanız da Simple moda geçiş yapıyor arkadaşlar. Şu an Simple modda. E, Simple moddayken, e, dediğim gibi arkadaşlar açıyorsunuz. Bu şekilde uzun basıyorsunuz. E, kendisi aralıkları yapıyor. Şimdi bir de Simple modda arkadaşlar ra-, e, step dediğimiz adımlara geçmek için, e, neler yapıyorduk? Burada bir görelim. E, ne yapacak? E, step mod ne demiş? Ramp'tan üç tane H demiş arkadaşlar açıkken. Bakalım açıkken üç tane H yaptığımızda şuraya, e, şu an Simple moddayız. Açıkken üç H yaptığımızda neler yapacak? Şu an açık arkadaşlar. bir, iki, üç dedik, kilitledik.
Şu an için bizde bir şey yapacak mı? Bilmiyorum. Bakalım ne yapmış. Açıyoruz. Yok, standart. Şu an için bir şey yapmamış. Dediğim gibi arkadaşlar bu birazcık zor. Ha, kanal değiştiriyormuş. Bu step değilmiş arkadaşlar. Hızlıca e, nereye geçelim biz? E, step moda geçebilmek için. Evet, muhtemelen bunun step modu Advanced modda. Buna da bakalım. İlk önce on, on H yapalım. Neler yapacak arkadaşlar. Ben de sizinle beraber öğreniyorum. Bir başlıyoruz on, on tane saymaya ve sonra kilitleyeceğiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on dedik. Kilitledik arkadaşlar. Evet, bize bir işaret verdi. Şu an nerede? Şu an Advanced modda arkadaşlar. Yine Ramping'de ama. Bunu e, alabilmek için arkadaşlar ne diyor bize? onda. Şurada bakıyoruz arkadaşlar. Evet, e, üç C. Açıkken üç C yaptığımızda burada smooth'tan yani e, ramping'den arkadaşlar step'e geçecek. Açıkken arkadaşlar üç C yapıyoruz. bir, iki, üç klik yapıyoruz. Şu an bize bir e, işaret verdi. Tıklıyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz üzere step şeklinde, adım şeklinde gidiyor. Şu an bir lümene kadar düştü. beş lümene geldi. beş lümenden sonra işte arkadaşlar on beş, kırk beş, dört yüz seksen ve bin yedi yüze kadar bu şekilde adım adım gidiyor. Hangisini isterseniz arkadaşlar o şekilde çalışıyorsunuz. İsterseniz tekrardan açıkken üç klik yapalım. bir, iki, üç diyelim. Evet, tekrardan işaret verdi ve gördüğünüz üzere şu an bize ramping modumuzu tekrardan veriyor. Şimdi dediğim gibi biraz karışık ama size buradan ufak ufak anlatacağım ben. Hem buradan da öğrenmiş olursunuz. Bir tek bu mu? Bunda şey yok mu arkadaşlar? İşte strobe yok mu? Ee, var tabii ki var. S O S yok mu? Tabii ki var. Onun da geçişleri bu şekilde gösteriyor. Bakın arkadaşlar ne demiş? Kapalıyken buradan işaret yapıyor bize. Diyor ki üç H, yani üç kere tıkla, üçüncü de e, uzun tut. Ama kapalıyken bir, iki, üç dedik. Uzun tuttuk ve bize işareti verdi. Gördüğünüz üzere arkadaşlar e, şu an e, Blink Flasher ya bike pardon Bike Fish Flasher diyor. Yani bisiklet için. Çift tıkladık arkadaşlar. Party Strobe. Çift tıkladık arkadaşlar. Tactical Strobe. Çift tıkladık. Lighting diye bir mod var. Lighting diye bir mod da şu an yanıyor. Çift tıkladık arkadaşlar. Şu anda da kandil. Yani kandil modu fark ettiyseniz mumun böyle e, hareketle, rüzgarla hareket edermiş gibi bir e, görüntü veriyor arkadaşlar. Tekrar çift tıkladık. Tekrardan bike flasher'a yani bisiklet e, flash'ına geçti. Bastığımızda da tek tıkla kapanıyor arkadaşlar. Ama S O S yok mu? S O S de var. Beacon da var arkadaşlar. Onu da nasıl yapıyoruz? Bakın buradan ne diyor bize? üç tane C. Bu sefer yani üç tane e, klik yapıp da üçüncüyü kilitlemeyeceğiz arkadaşlar. Burada yapacağımız sadece üç klik neredeyken? Kapalıyken. Hemen kapalıyken arkadaşlar bir, iki, üç dedik. Şu an bize işaret verdi. Gördüğünüz üzere S O S'imizi yapıyor. Çift tıkladık arkadaşlar sonra. Tıkladık. Evet, şu anda da beacon gördüğünüz gibi beacon yapıyor. Bu şekilde çift tıkladık tekrardan.
S O S'imize geçiyor. Tek tıkladığımızda da fenerimiz arkadaşlar kapanıyor. Yani şu an Advanced modda e, devam edeceğiz. Gerçekten arkadaşlar şey zor. E, yani Anduril programı zor. Simple eğer, eğer işinizi görüyorsa genel kullanıcı için, yani e, strobe'a taktik, e, tactical strobe'a, ne bileyim S O S'e ihtiyacınız yoksa Simple modda bunu kullanmanız yeterli olacaktır. Şimdi arkadaşlar ben bu feneri test ettim. Neyle test ettim derseniz eğer sahada e, bunun karşılığı olan elimde ne vardı arkadaşlar? iki bin iki yüz lümenlik e, Acebeam L on dokuz. Şimdi aralarındaki farklar nelerdi arkadaşlar bunların, hemen söyleyelim. E, biri zaten e, altı bin lümen, birisi arkadaşlar iki bin iki yüz lümen. S F T kırk L E D, S B T doksan nokta iki L E D modülüne sahip. Ama neden bu ikisini birlikte kıyasladım derseniz, e, ikisi de bin seksen altı, biri bin seksen üç, biri bin seksen altı metre atıma sahip. Bakalım dedim karşılıklı neler yapacaklar. Arkadaşlar e, gerçekten e, fena kapıştılar. Yani iki bin iki yüzlük e, Acebeam e, altı bin lümene karşı neler yaptı izleyeceksiniz. Tabii ki burada bir altı bin lümen var. Harika bir atım mesafesi var. Atım mesafeleri birbirine e, eş. Ama e, Acebeam'in de hiç altta kalmadığını göreceksiniz. Fakat şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada Acebeam taktikal, yani taktik bir el feneri, tamamen hard bir taktik el feneri. Bu ise yani e, Wurkkos ise genel kullanım el feneri arkadaşlar. Bunu da karıştırmamak lazım. Şimdi e, gelelim benim ölçümlerime. E, ben ölçüm yaptım mı? Tabii ki yaptım. Neler yaptım bu ölçümlerde? Hemen ondan size bahsedeceğim. Ölçümlerimiz de çünkü önemli. Şimdi arkadaşlar e, Wurkkos'u ölçtüm öncelikle. E, Wurkkos'u tabii nelerle ölçtüm derseniz eğer, e, hem kendi piliyle ölçtüm hem de elimde kaliteli olan bir pil vardı. Neydi bu pilimiz arkadaşlar? Efest pilimiz. Efest e, yirmi bir yedi yüzlük I M R e, yirmi bir yedi yüzlük pil ile e, test ettim. Neler yapmış bunu bir görelim. Öncelikli olarak Wurkkos'un arkadaşlar zaten kandelasını e, kendi fabrika değerinde iki yüz doksan beş bin kandela ve e, bin seksen altı metre verdiğini unutmayalım. Wurkkos pille arkadaşlar üç yüz bin kandela verdi benim ölçümlerimde ve bin doksan altı metrelik bir atım sağladı. Efest pile geçtiğimde ise bakın hiçbir fark yok neredeyse. üç yüz bin iki, üç yüz, üç yüz iki bin beş yüz, üç yüz iki bin beş yüz kandela verdi ve burada bin yüz metrelik bir atım mesafesi sundu arkadaşlar Efest pille ve arada yani bu fark yok. Bu fark değil arkadaşlar açıkçası. E, ona çok fazla takılmayın. Yani buradan şunu anlayacağız. E, Efest pil gerçekten kaliteli ve demek ki Wurkkos'un içinden çıkan kendi pili de ciddi manada güzel bir başarı sağlıyor. Şimdi Acebeam ne yaptı arkadaşlar? Acebeam de e, kendi pilinde iki yüz seksen iki bin beş yüz kandela ve bin altmış üç metre mesafe gösterdi. Efest pil ise ile arkadaşlar iki yüz seksen bin kandela, e, bin elli sekiz. Yani burada da şunu anlayabiliriz. Acebeam Efest'ten bir tık daha iyi bir pil üretmiş gibi ama belki de birbirlerine çok denktir. Çünkü dediğim gibi ben de bunu ev ortamında yapıyorum. E, benim de hatalarım olabilir ama şunu gördük burada. Çok kaliteli olan Efest pil ile e, Fener'in e, verdiği değerler e, diğer e, Wurkkos'un kendi pili ve Acebeam'in kendi pili birebir çıktı. Bu da bizim için güzel bir olay. Yani aldığımız zaman bu fenerleri e, Wurkkos'u tekrardan bir e, pil alma ihtiyacımız olmayacak. Yani daha kaliteli bir pil alma ihtiyacımız olmayacak. Evet arkadaşlar, e, fenerimiz böyle. E, ciddi <laughs> manada güzel fenerler. E, zaten e, ikisinin de e, ne derler rüştünü ispatlamış fenerler kendi e, kategorisinde. Benim elime geçen en iyi e, fener diyebilirim e, taktik fener olarak Acebeam L on dokuza. Bu ise arkadaşlar e, yani anlatmayacağım. Yani anlatmakla e, bitirilecek bir <laughs> fener değil. E, bunun testini izleyin. Testinde ben şaşırdım. Siz de şaşıracaksınız. Bu boyutta dediğim gibi bakın ele o kadar güzel oturuyor ki bu boyutta arkadaşlar e, bu güçte e, nasıl veriyor bu değerleri derseniz eğer e, ben de şaşkınım. Ama e, burada olay gerçekten S B T doksan nokta ikide bitiyor. Handikap var mı? Handikap tabii ki var arkadaşlar. altı bin lümeni verdiğiniz zaman inanılmaz hızlı bir ısınma yaşatıyor ve e, güç hızlıca düşüyor. Bunu da e, bir kenara koyalım. E, yani bu, bu bir gerçek. Burada Acebeam ne yaptı derseniz arkadaşlar, Acebeam bunun yanında ısınmıyor neredeyse. Onu da söyleyebilirim. Çünkü iki bin iki yüz lümen nerede, altı bin lümen nerede arkadaşlar. Ama ben sahaya çıksam yanıma ne alırım derseniz eğer, tabii ki taktik fener olarak daha güçlü bir fener olarak Acebeam'i alırım. Ama genel kullanım için bir kamptı, bir işte outdoor'du, ev kullanımı, bahçe kullanımı, işte ne bileyim sallıyorum hani çobansınız, bahçeniz var ya da hayvanlarınız var. O konuda da Wurkkos'u yanıma alırım çünkü efsane bir parlaklık veriyor. Çok fazla uzatmayacağım arkadaşlar. Ee, zaten e, uzatıyoruz biraz. Hakkınızı helal edin. Ama şunu söyleyeceğim. Tanıtımda da söyledim. Dediğim gibi arkadaşlar e, bizim abone sayılarımız artıyor. Çok şükür az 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 artsa da artıyor. İzlenme sayılarımız artıyor. Ama e, tabii ki yeterli değil. E, YouTube'dan üç beş bir şeyler kazanabilmek için e, abone sayımızın artması gerekiyor. E, ben elimden geleni yapıyorum. Biliyorsunuz bu fenerlerin hepsini ben kendi paramla alıyorum. Elimden geldiğince sizlere faydalı olabilmek için. E, tamam bu benim kendi hobim. Bunda bir problem yok. Bundan ben keyif de alıyorum. Ama size daha çok faydalı olabilmek için, daha iyi fenerler getirebilmek için e, zorlanmaya başladım. Neden? Cidden ekonomik, e, Türkiye'nin şu an ekonomik şartları gerçekten zor. Bu fenerlerin de e, fiyatlarını az çok biliyorsunuz. Ve ben gerçekten bu konuda zorlanmaya başladım. Sizden ricam e, beğenirseniz e, videolarımı, işte abone olmaya çalışırsanız e, bir üç beş bir şeyler bunlardan kazanırsak ben daha da rahata ermiş olacağım inşallah. Daha da güzel videolar çıkacak. Ee, işte bakacağız inşallah. Hani dediğim gibi bunu da bir e, ajitasyon olarak görmeyin lütfen. Ben elimden geleni yapıyorum zaten. E, ama yardımcı olursanız da o konuda çok seviniyor olacağım. E, şimdi e, saha testimize geçeceğiz. Bu fenerlerin testleri sadece bunlarla da bitmeyecek. Elimize yeni fenerler geliyor. E, süper testler, süper videolar yapacağız inşallah arkadaşlar hep beraber. E, şimdi test bölgemize gidiyoruz.
Evet arkadaşlar, canavar el fenerlerimizin e, saha testine sıra geldi. E, birkaç bölgede yapmayı planlıyorum açıkçası bu iki tane canavarı e, birbirlerine kıyaslarken. Evet, şimdi elimizde arkadaşlar öncelikle ne yapalım? E, Acebeam L on dokuzu bir açalım. iki bin iki yüz lümende, e, biliyorsunuz maksimum modu iki bin iki yüz lümen. E, saha kapışmalarında maksimum modu kullanıyoruz. Evet, şimdi e, L iki yüzü iki bin iki yüz lümende açtık. Arkadaş, L iki yüz nereden çıktı arkadaşlar? Sanki Mitsubishi'ya. L on dokuz, L on dokuzu açtık. E, yüz metreler zaten hiç sıkıntı yok biliyorsunuz arkadaşlar. iki yüz yirmi iki yüz elli metrede sıkıntı yok. dört yüz metrede dahi gördüğünüz üzere arkadaşlar kuleyi dört yüz metrede dahi en ufak bize sıkıntı olmadan gösterebilen bir el feneri. Bu elimizdeki el feneri, bununla alakalı bir sıkıntımız olmadığını zaten biliyoruz. Gördüğünüz üzere müthiş bir görüntü veriyor bize Acebeam L on dokuz. Şimdi, e, yanında neyi açalım arkadaşlar? E, genel kullanımımız, e, yani taktiksel bir fener değil, standart genel kullanım için çok ideal, hatta çok fazla olan, e, fenerimiz Wurkkos T S otuz S Pro'yu arkadaşlar açıyorum. İlk bastığımızda biliyorsunuz arkadaşlar bin yedi yüz lümende açılıyor ki bin yedi yüz lümende bile gördüğünüz üzere o kadar güzel bir atım veriyor ki şurası dört yüz metre, dört yüz metreyi çok rahat veriyor bin yedi yüz lümende dahi. Çift tıkladık arkadaşlar, şu an altı bin lümen. Oo. Arkadaşlar şov yaptı bu. Fark ettiniz mi? Hatta şöyle yapayım. Sağ elimle de, e, L on dokuzu açtım. Arkadaşlar L on dokuzu yani ezim ezim ezdi dersek hiç yalan <laughs> olmayacak. Yani genel parlaklık anlamında aşırı ezdi. Ama şunu söyleyebilirim. Şu an, e, L on dokuzun ısınmasıyla, e, ikisinin ısınması arasında da fark var. L on dokuz daha az ısınıyor. E, T, T S otuz S Pro maalesef daha çok ısınıyor arkadaşlar. Sol elimde gördüğünüz üzere T S otuz S, sağ elimde Acebeam L on dokuz var. Şu anki görüntü arkadaşlar şu şekilde. Yani atım mesafeleri birbirlerine çok yakın, hatta aynı ama, e, verdiği, attığı, düştüğü yerdeki parlaklıklarda arkadaşlar, e, Wurkkos gerçekten bu orada fark atıyor ve bu arada ortalığı acayip derecede aydınlattık arkadaşlar. Evet, kapatalım. Şöyle de kapatalım. Bu bölgeyi gördük. Bu bölge dışında da daha uzak yerlere atımımızı atalım diyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar. Devam ediyoruz, e, ya, kapışmamıza. Şu an, e, gördüğünüz üzere arkadaşlar o, e, sol taraftaki ağacın o hemen bitiminde başlayan kırmızı ışıklı olan binamız altı yüz metreydi. Şu an L on dokuz iki bin iki yüz lümende açıyorum. Orayı zaten çok rahat gördüğünüz üzere vuruyor. Yani altı yüz metre. Arkadaki binalar yedi yüz, beş yüz, yedi yüz metre. E, yanlara doğru beş yüz metrelik binaları sizin de gördüğünüz üzere hiçbir sıkıntı olmadan çok rahat bir şekilde vuruyor. E, şimdi yanına neyi getirelim? Hemen, e, Wurkkos'umuzu getirelim. Wurkkos'u bin yedi yüz lümende deniyorum önce. bin yedi yüz lümende arkadaşlar altı yüz metrede birazcık zorlanıyor. Azıcık bir zorlanıyor ama Şuradan arkadaşlar, evet, altı bin lümene çıktığımız zaman turbo moduna arkadaşlar bu dünyaları aydınlatıyor ya. Yani çok e, felaket bir e, fenerle <laughs> karşı karşıyayız. Biraz fazla ısınıyor. Evet, biraz fazla ısınıyor. Turbo modda hemen kendini düşürecektir. Ki şu an bile düşürmüştür. altı bin lümen değildir arkadaşlar. Hızla kendini düşürecektir. İyi ısınıyor. Ama arkadaşlar yani inanılmaz kuvvet veriyor. Şu an bin yedi yüz lümende açalım. Hatta biraz düşürelim. Gördüğünüz üzere bir lümene kadar bu düşüyor. Şu ağacımıza tuta, tuttuğumuz zaman yavaş yavaş ramping modumuzda arkadaşlar. Ramping'i yapa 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 bin yedi yüz lümene kadar rampingde maksimum. Çift tıkladığımız zaman biliyorsunuz altı bin lümeni birden bize veriyor ve efsane bir aydınlatması var arkadaşlar. Ben ne diyeyim yani, hatta e, biraz soğumasını bekleyeyim, durdurayım arkadaşlar. Tekrardan devam edelim. Arkadaşlar devam ediyoruz. Tekrardan bu bölgemize geldik. Bazı arkadaşlar L on dokuzun yakın bölgede çekim şeklini sormak istedi. Ya görmek istemişti. Yakınlarda da arkadaşlar turbo modu aldığımız zaman gördüğünüz üzere yakınlarda da yani yüz metrelerde, elli, elli metrelerde, altmış metrelerde inanılmaz rahat veriyor parlaklıklarını. Bu fener L on dokuz taktik bir fener ve efsane bir fener arkadaşlar. Bunu e, es geçemem. Yani şu an için Wurkkos daha iyi bir başarı vermiş olabilir ama Wurkkos altı bin lümen arkadaşlar. Bu iki bin iki yüz lümen ve ısınmayı çok fazla vermiyor. Şimdi Wurkkos'un yakın bölgelerdeki durumunu da bir kontrol edelim arkadaşlar hep beraber. Evet, Wurkkos'umuzu bin yedi yüz lümende açıyoruz. bin yedi yüz lümende arkadaşlar gördüğünüz üzere yani L on dokuzdan bir tık daha az olmakla beraber yine yüz metreleri vesaireleri çok harika bir şekilde bize verebiliyor fenerimiz. Bunu altı bin lümen yaptığımızda zaten ortalık arkadaşlar gerçekten yıkılıyor.
Şu ışıkla pozisyonu falan baksana ya müsaitsen. Bir bakabilir miyim ışıkla?
Devam edelim arkadaşlar. Arada vatandaşlar gelebiliyor böyle. Artık idare edeceğiz. Yapacak bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar bin yedi yüz lümende bunu böyle rampingde, düşük lümenlerde de kullandığınızda her türlü işinizi görecek şekilde iş yapıyor. bin yedi yüz lümen zaten çok rahattı arkadaşlar. Yani altı bin lümen, yani turbosunu her zaman kullanmak zorunda değilsiniz bu fenerin gerçekten. bin yedi yüz lümen de inanılmaz derecede iş yapıyor. Bakın burası bin yedi yüz lümen. Şimdi buradan ben, e, L on dokuzun iki bin iki yüz lümenini açayım. Yani aradaki tabii ki bir ışık farkı var iki bin iki yüz lümenle, e, bin yedi yüz lümen arasında ama böyle aman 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 yok. Yani şunu yapabilirsiniz siz. Çok rahat bir şekilde bin yedi yüz lümenle bu feneri kullanabilirsiniz. Hatta ışığımızı da şöyle getirelim, e, kulemize doğru. Kulemiz biliyorsunuz dört yüz metre. Şu an bin yedi yüz lümende arkadaşlar dört yüz metreyi bile çok rahat yapıyor. Bir de altı bin yapalım onu. Yaptığımızda da şovu bu şekilde yapıyor arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Yani, e, çok daha fazla uzatmaya gerek var mı bilmiyorum. E, bu fenerleri bu, bu kadarlık teste bırakmayacağım tabii. E, daha güzel testler de yapacağız. Bazı fenerlerim yine geliyor, karşılaştırma olacak. Hatta çok güzel fenerlerim geliyor arkadaşlar. E, ya biliyorsunuz ben çok fazla, e, işte bana E, şey yapın, e, üye olun, işte abone olun, beğenin tarzında bir şeyler söylemiyorum. Ama fark ettiyseniz son dönemde de e, elimden geldiği kadar e, güzel e, fenerleri tanıtmaya çalışıyorum. Bunların her biri gerçekten belli paralar. E, biliyorsunuz hepsini de e, kendim alıyorum. Allah razı olsun, bayağı da artıyor e, abone sayımız ama e, şu an bir bana bir faydası, hani ücret anlamında bir faydası henüz yok. Ee, inşallah ilerleyen zamanda e, sayımız daha da artar. Az çok ben, bana da ufaktan bir gelir getirirse daha iyi fenerler, daha çok fenerler, daha uzun süreli ve daha güzel e, videolar yaparım diye düşünüyorum. Şimdilik elimden gelen bu arkadaşlar. E, gerçekten daha iyi olsun istiyorum ama e, tabii ki e, ülkemizin durumu, maddi şartlarımız gerçekten yavaş yavaş zorlamaya başladı ve e, bu fenerlerin fiyatlarını sizler de biliyorsunuz. İşte satmam gerekiyor, satabildiklerimi satıyorum, satamadıklarım kalıyor vesaire gibi. Hani yanlış anlamayın, böyle bir şeyde hani acziyet durumunda da değilim ama bilgi açısından vereyim istedim. İnşallah artar abone sayımız. Artarsa da daha da iyi olur arkadaşlar. İzlediğiniz için gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, takipte kalın. Daha güzel e, karşılaştırmalarımız ve süper fenerlerimiz gelecek.